Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Ziraat Bankası faizsiz koyun, keçi, küçükbaş hayvancılık kredisi almak isteyenler tarafından araştırılan küçükbaş hayvan kredisi için gerekli evraklar nelerdir? 2 yıl geri ödemesiz hayvancılık kredisi için gerekli şartlar nelerdir? Tarım Kredi Kooperatifi ve Ziraat Bankası Koyun Kredisi ve Küçükbaş Hayvan Kredisi 2020 faiz oranları ne kadar oldu ve Ziraat Bankası hayvan kredisi hesaplama ve diğer tüm merak edilenleri videomuzda ele aldık. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından çiftçilere her yıl verilen destekleme ödemelerinin yanında Ziraat Bankası da küçükbaş hayvancılıkla uğraşan çiftçilere hayvancılık kredisi veriyor. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından düşük faizli işletme ve yatırım kredisi kullandırılmasına ilişkin 3 Ocak 2020 tarihli resmi gazetede yayımlanan kararda kredinin usul, esas ve limit ve oranları belirlenmiştir. Bu kararda bitkisel ve hayvansal üretim konularında kullandırılacak olan işletme ve yatırım kredilerinin limit ve oranları belirlenmiş. Hayvancılık sektöründe işletme ve yatırım dönemi kredilerinin üst limitleri belirlenmiş, geçtiğimiz yıla nazaran 2020 yılında önemli ölçüde artış yapılmıştır. Yatırım ve işletme dönemlerinde uygulanacak olan %25'ten başlayan ve %100'e kadar çıkan faiz indirimleriyle hayvancılık sektörünün canlandırılması amaçlanmıştır. Tabii bu belirlenen faiz indirimlerinden yararlanmak için kredinin kullanımına ilişkin karar kapsamında belirlenen kriterlere ve şartlara uyuyor olmanız ve hepsini sağlıyor olmanız gerekmekte. Ziraat Bankası Küçükbaş Hayvancılık Kredisi faiz oranlarıyla başlangıcımızı yapalım. Küçükbaş hayvancılık kredisinin üst limiti 15 milyon olarak belirlenmiş olup yatırım ve işletme dönemi için faiz indirim oranı %75 olarak belirlenmiştir. Tarım Kredi Kooperatifi ve Ziraat Bankası'ndan kullandırılacak olan düşük faizli küçükbaş hayvancılık kredisinde yatırım ve işletme dönemi için en yüksek faiz indirimi %100 olacaktır ve bu faiz indirimi %100'ü geçemez. İlk kararda belirlenen faiz indirimlerinden yararlanabilmek için gerekli şartları yerine getiren çiftçiler ilave %10 indiriminden yararlanarak %100 faiz indiriminden yararlanabilecekler. Bu ilave faiz indirimi oranlarından yararlanabilmek için bahsedeceğimiz şartların sağlanıyor olması gerekli. Sıfır faizli küçükbaş hayvancılık kredisinden yararlanabilmek için 6 kriterin sağlanıyor olması gerekli. Bu kriterler ise öncelikli bölge yatırım illeri kriterinde ilave %10 faiz indiriminin uygulanabilmesi için karar kapsamında belirlenen ve seçilen illerde hayvancılıkla uğraşıyor olmanız gerekiyor. Bu iller ikinci karar kapsamında ayrıca belirtilen illerdir. Bu illerin dışında sektördeki çiftçiler faiz indirimlerinden, ilave indirim oranlarından yararlanamazlar. Bu karar kapsamında öncelikli bölge yatırım illerini ekrandan görebilirsiniz. Atıl işletme özellikli kriterde küçükbaş hayvancılıkta işletme döneminde faiz indirimi yatırım döneminde %10 ilave faiz indiriminden yararlanabilmenin şartı krediyle satın alınacak hayvancılık işletmesinin bir yıldır gayri faal, yani son bir yıldır çalışmayan olması şartı belirlenmiş. Bu sürede işletmeye kayıtlı son hayvanın işletmeden çıkış tarihi esas alınarak belirlenmektedir. Hayvan son bir yıl süre içerisinde çıkış tarihinin belirlenmesinde güncel hayvancılık bilgi sistemi kayıtları üzerinden kontrol ediliyor. Yurt içinde doğan hayvan alımına yatırım ve işletme kredisinde %10 faiz indiriminden yararlanabilmek için bu özellikli şartın yerine getirilerek bu ilave faiz indiriminden yararlanılabilmesi için krediyle yeni alınacak hayvanların veya işletmedeki mevcut hayvanların yurt içinde doğmuş olması gerekiyor. Yurt içinde doğan hayvan kontrolü yine hayvan bilgi sistemi üzerinden yapılıyor. Kendi yemini üretme ve mera kullanımı kriterlerinde küçükbaş hayvancılık işletme döneminde %10 ilave faiz indiriminden yararlanmak için küçükbaş hayvancılık faaliyetlerinde her 10 hayvan başına 1 dekar yem bitkisi ekilişi bulunması gerekli ve bu yem bitkisi ekilişleri bakanlığın kayıt sisteminde kayıtlı olması gerekiyor. Mera kullanan üreticilerin bu hususu il ve ilçe müdürlüklerinden veya köy muhtarlıklarından alacakları belgeyle tevsik etmeleri gerekiyor. Genç çiftçi girişimci kriterinde belirlenen küçükbaş hayvancılık işletme ve yatırım dönemi için ek %10 faiz indiriminden yararlanabilmek içinse Gerçek kişi üreticilerin ve girişimcilerin kredi kullandıkları tarihte 40 yaşını aşmamış olmaları gerekiyor. Tüzel kişi üretici ortaklarının asgari %51 hisseye sahip olanlarının gerçek kişilerde aranan şartı sağlaması ve bu şartı sağlayan ortakların kredi vadesi boyunca ortaklığının devam etmesi gerekiyor. Yatırım kredilerinin dönemler halinde kullandırılması durumunda ilk kredi döneminin kullandırıldığı tarihte şartları sağlıyor olmaları gerekiyor. Gelelim kadın girişimci kriterine. Yine küçükbaş hayvancılık işletme ve yatırım kredilerinde %10 ilave faiz indiriminden yararlanabilmek için gerçek kişilerde kadın çiftçi girişimcinin kendi adına üretim yapacak olması gerekiyor. Kadın girişimcilerin kendi adlarına hayvancılık faaliyetlerinde bulunacak olmaları gerekiyor. Tüzel kişi üreticilerin ortaklarının %51 hisseye sahip kısmının kadın olması ve bu şartı sağlayan ortağın kredi vadesi boyunca ortaklarının devam etmesi gerekiyor. Yürürlüğe giren birinci karar kapsamında gerekli şartların açılımları bu şekilde. İkinci karar kapsamında küçükbaş hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin Ziraat Bankası'ndan küçükbaş hayvancılık kredisinden yararlanabilmesi için yerine getirmesi gereken diğer şartlarsa şu şekilde belirlenmiş. Karar kapsamında küçükbaş hayvan yetiştiriciliği kredisinden yararlanabilmek için koyunda en az 250 baş, keçide en az 100 baş kapasiteye sahip işletme kurmaları ya da mevcut kapasitelerini belirtilen kapasitelere veya üzerine çıkarmaları, küçükbaş hayvan besiciliğinde ise 250 baş ve üzerinde besi işletmesi kurmaları veya işletme kapasitesini 250 baş ve üzerine çıkarmaları gerekiyor. Küçükbaş hayvancılık kredisi şartlarıyla devam edelim. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ve besiciliği için yatırım kredileriyle küçükbaş hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin işletmelerinde gerekli her türlü giderlerin karşılanması için bu krediden yararlandırılmaktadırlar. Bu giderlerse barınak yapımı ve barınak tadilatını, yem hazırlama ünitesi, balya makinesi ve çayır biçme makinesi, silaj makinesi, tartı sistemi, kurulu işletmelerin çeşitli alet ekipman alımlarını diğer yatırım giderleri için de kullandırılmaktadır. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği için süt sağım ünitesi ve süt soğutma tankı alımlarını kapsamaktadır. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği kredisinden yararlanabilmek için çiftçilerin en az 250 baş koyun ve en az 100 baş keçiye sahip işletme kurmaları ya da mevcut kapasitelerini belirtilen kapasite veya üzerine çıkarmaları gerekli. Küçükbaş hayvan besiciliğinde ise bu rakam 250 baş ve üzerinde besi işletmesi kurmaları veya işletme kapasitesini 250 baş ve üzerine çıkarmaları gerekiyor. Küçükbaş hayvan besiciliği için erkek hayvan alımı işletme kredisi kapsamında, küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde dişi hayvan alımı yatırım kredileri kapsamında değerlendiriliyor. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği amacıyla alınacak dişi hayvanların bakanlık sisteminde kayıtlı ve 6 ila 24 aylık yaşta küçük hayvan besiciliği amacıyla temin edilen erkek hayvanlarınsa en az 3 aylık yaşta ve yine bakanlık sisteminde kayıtlı olmaları gerekir. Başvurulardan bahsedelim. Başvuruların nasıl yapılacağından bahsedelim. Küçükbaş yatırım ve işletme dönemi hayvancılık kredilerinden yararlanmak isteyen ve karar kapsamında belirlenen şartları sağlayan gerçek ve tüzel kişilerce başvurular Ziraat Bankası'na veya Tarım Kredi Kooperatiflerine yapılacaktır. Başvurular 31 Aralık 2020 tarihine kadar alınmaya devam edecek. Başvurular Ziraat Bankası veya Tarım Kredi Kooperatifi'nin kendi şartları, mevzuatları dahilinde değerlendirilecek ve uygun bulunanlara kredi kullandırılacaktır. Karar kapsamında belirtilen küçükbaş hayvancılık üretim konularından Tarım ve Orman Bakanlığı bir kayıt sistemiyle takip edip kontrol edilen konularda faaliyet gösterecek olan üreticiler Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili kayıt sistemine kayıtlı olmaları zorunludur. Mevcut işletmelerin satın alınmasındaysa tesisin en az kredi geri dönüşü tamamlanıncaya kadar amacı dışında kullanılmayacağına dair noterden Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri mevzuatında belirtilen taahhütname ile başvuru yapılacak. İşletmenin krediye başvuru tarihinden önce satın alınması halinde işletmenin satın alındığını gösteren belgede başvuru sırasında teslim edilecek. 2020 yılında küçükbaş hayvancılık yatırım ve işletme kredisinin üst limiti geçtiğimiz yıllara oranla tam 3 katına, yani 15 milyon liraya çıkarılmıştır. Belirlenen bu üst limitin yanında genç çiftçi, kadın girişimci ve bu sene resmi gazeteye dahil edilen diğer niteliklere sahip bir çiftçiyseniz faizsiz olarak da 7 yıla varan koyun kredisi fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Son olarak da videomuzu kapatmadan önce Ziraat Bankası 2 yıl geri ödemesiz hayvancılık kredi hesaplama tablosundan bahsedelim.
15 milyon üst limiti %75 faiz indirimiyle küçükbaş hayvancılık kredisinden uygulanacak olan faiz oranı %10 olmaktadır. %10 faiz oranıyla %75 faiz indirimi hesaplandığında yıllık %2,5, aylıksa %0,20 olmaktadır. Tabloyu da ekranlarınızda görebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için yorum atmayı, ayrıca abone olmayı da unutmayın.